Eğer kalıpta bir iç çizgi oluşturmak gerekirse modelleme bölümünden hat çiz fonksiyonu seçilir. Alt tuşuna basılı tutarak çizgi eklenecek yere bir kere tıklanır ve saat yönüne gittiğimiz için buraya bir çizginin başlangıcı olarak bir ölçü girilir. Tamam dedikten sonra çizgimizin yeri oluştu. Eğer bu çizgimizin düz gitmesini istiyorsak klavyeden F2 tuşuna basarak yön tablomuzu açabiliriz. Burada yatayı seçiyorum ki çizgim dümdüz gitsin diye. Kalıbın bitiş noktasına tıkladım ve bu çizgiden kurtulmak için de boşluk tuşuyla kurtuldum ve iç çizgilerimi oluşturmuş oldum. Eğer bu iç çizgi kavisli bir şekilde oluşturulmak istenirse yine noktama bir kere tıklayarak işlemime başlıyorum. Klavyeden Shift tuşuna basılı tutarak her tıkladığım yerde kavisli bir şekilde ilerliyorum. İşlemi bittikten sonra yine bitiş noktama tıkladım. Nokta ekleyip eklememesi gerektiğini soruyor. Nokta istemediğim için hayır diyorum. Ve bundan da kurtulmak için klavyeden boşluk tuşuna basarak kurtuluyorum.